Bir zamanlar, yemyeşil bir çayırda çok çalışkan bir karınca yaşarmış. Karınca bütün yaz boyunca hiç durmadan çalışır, yuvasına sürekli yiyecek taşırmış. Kış mevsimi için hazırlık yapmak onun için çok önemliymiş. Aynı çayırda bir de Ağustos böceği yaşarmış. Ağustos böceği bütün gün sazını çalar ve neşeli şarkılar söylermiş. O çalışmayı pek sevmez, sadece anın tadını çıkarmak istermiş. Ağustos böceği sürekli yiyecek taşıyan karıncayı görmüş. Ona neden bu kadar çok çalıştığını sormuş. Birlikte dinlenip şarkı söylemeyi teklif etmiş. Karınca bu teklifi kabul etmemiş. Kışın havanın çok soğuk olacağını ve yiyecek bulmanın zorlaşacağını anlatmış. Bu yüzden şimdiden yuvasını yiyecekle doldurması gerektiğini söylemiş. Ağustos böceği karıncanın bu sözlerine pek aldırmamış. Kışın gelmesine daha çok zaman olduğunu düşünüyormuş. O, güzel havanın ve müziğin keyfini çıkarmaya devam etmiş. Sonunda yaz mevsimi bitmiş ve soğuk kış günleri gelmiş. Her yeri bembeyaz bir kar tabakası kaplamış. Artık dışarıda yiyecek bir şey bulmak mümkün değilmiş. Ağustos böceği soğuktan titriyor ve çok acıkıyormuş. Sazı bir kenarda duruyor, artık şarkı söyleyecek gücü kalmamış. Yiyecek bulabilmek için çaresizce etrafına bakınıyormuş. Ağustos böceğinin aklına yaz boyunca durmadan çalışan karınca gelmiş. Ondan yardım istemek için yuvasına gitmeye karar vermiş. Karıncanın kapısını yavaşça çalmış. Karınca kapıyı açınca karşısında soğuktan titreyen Ağustos böceğini görmüş. Karınca arkadaşını içeri davet etmiş. Ona hemen sıcacık bir çorba ve yiyecek ikram etmiş. Ağustos böceği o gün çok önemli bir ders almış. Eğlenmenin güzel olduğunu ama geleceği düşünerek çalışmanın da gerektiğini anlamış. O kışı karıncanın yanında geçirmiş ve bahar gelince o da çalışkan bir hayvan olmuş.